Kanalımıza abone olmayı ve videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Anne ile kızı ayırt edebilir misin? Doğurmuş, beslemiş, büyütmüştür. Bazen anlaşmazlıklar, ufak sürtüşmeler olsa da annemiz hepimiz için çok önemlidir. Özellikle anne kız arasında tuhaf, tarifi zor bir bağ vardır. Bazen rekabet, bazen dayanışma, biraz kıskançlık ve bolca sevgi. Bu videomuzda ayırt edebilmesi çok zor bir video testi yapacağız. Çıkan anne kız resimlerinden hangisinin anne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. Kaç tane doğru tahmin ettiğinizi yorumlarda yazmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. İlk fotoğrafımızda Japon bir anne kız var. Sizce fotoğrafta olan kadınlardan hangisi annedir? Eğer cevabınız pembe elbiseli kadınsa yanlış cevap verdiniz. Beyaz elbiseli kadın diğerinin annesidir. İkinci fotoğrafımızda ise annesiyle birlikte fotoğraf çeken ikiz kardeşler var. Sizce hangisi ikiz kardeşlerin annesi? Eğer cevabınız siyah ceketli kadınsa tebrik ediyoruz. Doğru tahmin ettiniz. Bir başka fotoğrafa geçelim. Üçüncü fotoğrafımızda ise benzerlikleriyle dikkat çeken iki sarışın kadın var. Sizce fotoğrafta gözüken kadınlardan hangisi diğerinin annesidir? Eğer cevabınız soldaki kadınsa doğru cevap verdiniz. Bu güzel anne ile kızdan sonra yine zorlanacağınızı düşündüğüm bir diğer fotoğrafa geçelim. Dördüncü fotoğrafımızda ayırt edilmesi çok zor bir anne ile kızı var. Bu ikiliden sizce hangisi anne? Soldaki annesidir diyen arkadaşları tebrik ediyoruz. Doğru cevabı siz buldunuz ve son fotoğrafımıza geçiyoruz. Son fotoğrafımızda ise anne ile kızı arasındaki yaş farkı otuz birdir. Bakalım bu ipucumuzdan yola çıkarak hangisinin anne olduğunu tahmin edebilecek misiniz?
Eğer cevabınız soldaki kadınsa maalesef yanlış cevap verdiniz. Sağdaki anne, soldaki ise onun kızıdır. Videonun sonuna geldik. Böyle farklı konuların videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın.